Arkadaşlar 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 merhaba. Sizle beraber Honda Civic'in yarışmasını oynuyoruz. Yarış oynuyoruz ya. Ne? Arkadaşlar şu anda gidiyor yani. Arkadaşlar sesi duyuyor. Arkadaşlar Honda Civic iyi bir arabamız. Yorumlara yazın. Car Parking oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda. Arkadaşlar işini aldı. Ha böyle iyi. Bir kadar bassana. Bak duyuyor musun? Duyuyor musun sesi? <laughs> Öyle bir hızlı öyle bir hızlı ki. Arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Yani araba arkadaş Eymen bu araba kaç basıyor?
En fazla üç yüz bastım.
iki yüz diyor.
üç yüz üç yüz.
üç yüz diyor. üç yüz onu gördün mü?
Tabii.
Bak adam.
üç yüz düz hesap diyorum. üç yüz elliyi bile gördüm ben. Ya üç yüz yirminin üstüne rahat gördüm.
Tamam. Kesinlikle üç yüz yirmi görmüşsündür değil mi?
Gördüm gördüm.
Hemen bu arabanın önünü çek, göstersene bana. A arabanın önünü bir çek, güzelce çekelim.
Neresine?
Önünü bir güzel bir tane çekelim.
Önünü mü?
He, önünü.
Tamam.
Dur şurada bir önünü güzelce çekeyim arkadaşlar. Hatıra kalsın bende Honda Civic.
Civic, Civic.
Civic.
Frenleri güçlendirip bastığın an duruyor.
Arkadaşlar benim Tofaş var. Tofaş siyahi. Arkadaşlar şunu uçuyor yani. Uçuş arabası yani. Bir dışarı alsana arkadaşlar görsün dışarıyı da. Heh, şimdi daha iyi. Arkadaş içinde bak arkadaşlar nasıl atıyor şey. Of. Arkadaşlar ceviz yazıyor bir de. Switch. Arkadaşlar mükemmel basıyor ya. Arkadaşlar yorumaya Honda Civic yazın.
Önce bize bir tane çekelim. Dur tamam. Öyle. Tamam çekin. Tamam çektik. Gidebilirsin. Arkadaşlar gidiyor. Şu anda. Adam şu an öyle misin? Bak driftlerine, drift izlerine bak. Bas bakalım. Arkadaşlar bu yüzü göremedi ya. Hadi daha ya bir yüz de görsünler. Evet arkadaşlar yüz de basıyor. Yüz ooo duvar tasladan. Arkadaşlar diğer kanalımı sildim. Bu kanalla devam ediyorum arkadaşlar. Daha yüzümü göstermeyeceğim Cimon'u. Yüzümü bilmezsiniz ama ya siz. Bunlar bakalım. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Ben ee... Ecmen tutar mısın kamerayı? Bana doğru. Bana tutma. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yorumlara kalp atmayı unutmayın. Görüşürüz.